Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Şimdi sıcaklık haritasıyla başlıyoruz. Sıcaklıklar artışa geçiyor. bir Ağustos'ta yarın sıcaklıklar yine mevsim normaller civarında sayılıyor ama iç kesimlerde sıcaklıklar artmış. İç Anadolu ve Güneydoğu çevreleri. Daha sonra iki Ağustos'ta sıcaklıklar yine artış devam ediyor kademeli olarak. üç Ağustos'ta sıcaklıklar kuvvetini artırıyor. Hem batı hem iç bölgelerde otuz derece üzerine çıkıyor. Kuzey bölgeler dahil. otuz, otuz üç derece İstanbul çevrelerinde olur. Daha sonra İç Anadolu çevreleri de otuz beş otuz altı, güney çevrelerde otuz sekiz derecelere kadar çıkıyor. Sıcaklıklarda biraz kırılma var gibi. Yani böyle çok da kırk beş kırk altı derece falan değil. Güneydoğu sadece sıcak. kırk beş derece civarında seyreden bölgeler. Diğer bölgeler genelde kırk dereceye ulaşabilir. Evet, özellikle de dördünde. Dördünde Akdeniz çevreleri yani kırk derece civarına ulaşıyor. Hatta üzerine de çıkabilir. Mersin, Antalya arası. Daha sonra Adana çevreleri de. Sonra İç Anadolu, Marmara çevreleri de Ege'de normaller ve üzerinde kırk dereceye yakın sıcaklıklar beş Ağustos'ta da bekleniyor. altı Ağustos'ta sıcaklıklar kırılmaya başlıyor batı bölgelerden. Normallere doğru iniş var. altısında. altısında sıcaklıklar kırılmaya başlıyor. altı otuz derecenin altına düşüyor. Marmara, Ege çevrelerinde sıcaklıklar otuz derecelere doğru iniyor. altı Ağustos'ta. Sonra yedi Ağustos'ta serinlik kuzey bölgelerde hissedilmiş. Sadece güney ve güneydoğu çevreleri, Doğu Anadolu çevrelerinde sıcak. Basra hata kuvvetli şekilde giriş yaptı. Şurada sekizinde bir serinlik var. Hissedilir derecede sekiz Ağustos'ta. Daha sonra dokuz ve on Ağustos'ta da serin hava atakları da görebiliriz.
Orta Avrupa üzerinde serin hava atağı var on bir Ağustos'ta. Daha sonra Ağustos'un geri kalanında sıcak hava atağı beklentisi yok. Normaller civarında seyrediyor. Ağustos'un on beşi yaz, on beşi kış, sonbahar diye söylentiler çok. Ama onu o şekilde düşünemeyiz. Genel sıcak hava ataklarına bakacağız. Şu an Afrika atakları Orta Avrupa, Batı Avrupa'ya doğru bir hamle yapabilir. Ayın onundan sonra. İspanya çevrelerini etkiliyor ama daha kuzeye çıkamıyor. Bir ara bir İngiltere doğru bir Avrupa tırmanışı var. Bakalım orada bir e, İzlanda alçağı devreye girip sıcakları tekrar kuzeye çıkmasına izin vermiyor. Set örüyor adeta orada. Sonraki dönem kuzey bölgeler serinlemiş. Adeta sonbahar havasında on beş Ağustos'tan sonra daha Rusya, işte Kuzey Avrupa, işte Almanya'da, Polonya işte çevreleri serin havalar devam ediyor. Herhangi bir sıcak hava atağı beklentisi yok. Afrika atağı var aslında da devamında bakalım Avrupa'ya sıcak hava atağını taşıyabilecek mi? Güney Avrupa'da şu an Afrika sıcakları. Ee, bazı güncellemelerde e, Afrika atağı Ağustos ortalarında Balkan hattına doğru böyle bir atak yapma peşinde. Çok kuvvetli gözükmüyor ama yine de sıcak hava atağı olabilir ileriki dönemlerde ama biz altısından sonra yedisinden sıcaklıklar normaller civarında seyrediyor. Hatta ay ortasına kadar da, Ağustos'un ortalarına kadar normaller civarında. NOAA'nın uzun vade tahmininde de eğer tutarsa normaller civarında özellikle kuzey bölgeler geçebilir. E, muhtemelen de bu Afrika atağından sonra üç altı Ağustos'tan sonra Afrika atağı e, görmeyeceğiz gibi duruyor. Uzun vadede değişebilir tabi. Çünkü Afrika atağı gelirse Ağustos ortalarından sonra normaller üzerinde gerçekleşir. NOAA'nın uzun vade tahminine bakalım hangi bölgeyi işaret ediyor. Bakıyoruz. NOAA'nın Eylül, Ağustos'a bakıyoruz. Evet, Ağustos. Şimdi Ağustos'ta şimdi NOAA'nın uzun vade tahmini tutarsa Karadeniz ve Marmara çevrelerine normallerin işte yarım derece altında bekliyor.
Yarım derece altında bekliyor. Normaller civarı Ege ve Karadeniz. İç Anadolu, Güneydoğu çevreleri biraz daha normaller üzerinde Ağustos'ta. Evet. Afrika atağa gelmezse bu Noah'nın tahmini üç aşağı beş yukarı tutar gibi duruyor. Ama Afrika atağa gelirse Ağustos ortalarından sonra Noah'nın bu tahmini tutmaz. Normallerin üzerinde geçer. Sadece İç Anadolu ve Güneydoğu çevreleri, Akdeniz'in daha çok doğu kesimleri, iç kesimleri de normalin bir iki derece üzerinde geçmesi bekleniyor. Şu anki durumda onu gösteriyor. Eylül'de e, normaller yine aynı, kuzey ve batı Ege çevreleri normaller civarında. İç Anadolu ve Güneydoğu'da normallerin bir derece falan iki dereceye yakın üzerinde olabilir Eylül ayında. Tabi burada Basra etkisi devam ettiği için de genellikle İç Anadolu'dan Güneydoğu arasını etkiliyor. Yani oradan giriş yapıp İç Anadolu'na kadar uzanıyor Basra sıcakları. Nerede kırılıyor? Ekim'de muhtemelen kırılıyor. Evet, Ekim'de bayağı zayıflamış. Ekim'de zayıflıyor Basra. Ama Afrika herhalde son kozunu kullandı diyebiliriz. Uzun vadede bir hafta on gün içinde de belli olur Ağustos'un geri kalanı. Yağış var mı? Yağış raporlarına bakalım. Ağustos'ta herhangi bir şiddetli yağış var mı? Avrupa işte normalden biraz altı, normaller civarında gözüküyor. Gerçi yaz boyu Avrupa'nın çoğu bölgesi iki bin yirmi bire de benziyor aslında. iki bin yirmi bir geçen sene değil, ondan önceki sene. Ondan önceki sene nasıl olmuştu hemen hatırlatayım. Gene biz kurak sıcak. Bu kadar ekstrem seviye değildi ama yine normalin üzerine geçiyorduk. Avrupa'da böyle bol bol yağış alıyordu. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim hep normalin üzerinde yağışlı geçiyordu. Ta ki Aralık ortalarına kadar. Aralık ortalarında Avrupa bir sistem aldı. Batı Avrupa, Orta Avrupa'ya doğru. Orta ölçekli bir sistem, çok şiddetli bir şeydi. Yeni kar yağışları bir gördü. Ondan sonra Batı Avrupa ne oldu? Aralık'ın geri kalanı Ocak, Şubat, Mart. Biz iki sistem aldığımız Mart ayı işte geçen sene, ondan önceki sene daha iki dalga haline gelmişti. Mart, Ocak'ta var tabii de. Mart'ta da gelmişti. Onlar yine kuraktı Mart'ta. Nisan'da yani üç buçuk dört ay bir kurak geçirdi kışı. Kış mevsiminde Aralık yarısı, Ocak, Şubat, Mart, üç buçuk, Nisan ortalarına kadar işte dört, üç buçuk dört ay kurak geçirmişti. Biz yine iyiydik. Aralık, işte Ocak, Şubat yağışlı bol, Ocak karlı, Mart'ta karlı. Yani bizim üç ayımız bol, dolu dolu, onlarınki boş geçmişti. İşte patern böyle değişince Onlar kurak tarafta kalmıştı. Şimdi onlar yağışlı geçiyor. Yağışlarına bakalım. Ya. Avrupa'daki yağışlara da bakıyoruz. İzlanda alçağını görüyorsunuz. dokuz yüz seksen beş milibarda. İngiltere'ye doğru nasıl yağış taşıyor? İngiltere'den doğru giriş yapıyor. İşte oralara Hollanda, Almanya çevrelerine kuvvetli, şiddetli yağışlar da taşıyor. Oralar yağışlı hem serin. Avrupa bölgesi hem yağışlı hem serin. Tabi bu devran böyle gitmez. Bir yerde kırılacak. Yani kurak tarafta da kalacak. Biz de ayın yedisinden sonra bakayım yağış hareketliği var mı? Bölgesel ısınmaya bağlı yağışlar oluşabilir yaz sağanakları da. Ayın altısından sonra altısı da olabilir. Zaten altısı olarak gözüküyor. Trakya'dan bir yağış geçişi var. Sıcakların peşine. Altısında bir yağış ihtimali var. Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu kuzeydoğusunda da bir yağış ihtimali var ayın beş Ağustos'ta. altı Ağustos'ta batıya yağış gelebilir ya da şiddetli yağışlar geçiş yapabilir. Çok da geniş alanda değil o kadar da. Kuzey Karadeniz bölgesi biraz da yağış alabilir. Karadeniz biraz daha nemli olduğu için sıcaklar çok yüksek seviye değil. Yağış da oluşabiliyor Karadeniz çevrelerinde önümüzdeki dönemde. Daha sonra var mı yağışlar? Ayın onunda bir hareketlilik var, on biri. on birine doğru bir yağış giriş yapıyor Balkanlar üzerinden. Batı bölgeleri, kuzeybatı çevrelerine yağışlar cephe hattı şeklinde geçebilir. Ayın on bir civarı, on ikisinde de yağış ihtimali var. Kuzey bölgelere bir Karadeniz üzerinden yağışlar giriş yapıyor. on bir on ikisinde de yağış ihtimali var. Onun haricinde çok etkili bir yağış oluşur mu? Pek de görünmüyor. Çok şiddetli yağış beklentisi yok ama kısa süreli yağışlar beş altısı daha sonra on on birinde de olabilir. Onun haricinde çok şiddetli yağış yok. Tabii yağış durumları değişir ileride. Evet, Avrupa'daki yağışları görüyorsunuz. Nasıl yağışlar giriş yapıyor. Sanki mevsim e, Temmuz, Ağustos değil, sanki böyle Kasım, Aralık gibi, yani böyle sonbahar gibi. Öyle alçak basınç sistemleri Atlantik'ten nasıl giriş yapıyor? Avrupa'ya, Batı Avrupa'ya, İngiltere'den başlayıp Almanya'ya doğru. Daha işte Norveç, Kuzey Avrupa çevrelerine.
Balkan hattına da yağış geliyor ama ayın beşinde yer yer çok kuvvetli şiddetli yağışlar da var. Yunanistan tarafına doğru geliyor. Oradan biz de biraz bir şeyler alacağız gibi duruyor. Ayın beş altı altı arasında bize geliyor. altı. altı şu, e, Ağustos gibi. Sıcakların pik yaptığı gün altısı. Sonra kırılıyor altısı nasıl? Evet, ayın dördüne bakıyoruz şu an. dört Ağustos. kırk dereceler. Trakya, Ege, Marmara'nın güneyi, doğu kesimlerde otuz sekiz dereceye kadar çıkıyor. Güneydoğu'da kırk iki, kırk üç, kırk dört derece aralığında gidip geliyor dört Ağustos'ta. beş Ağustos'a bakalım. beş Ağustos'ta sıcak mı? beş Ağustos'ta sıcak. Yine aynı şekilde devam ediyor. Hatta biraz daha üzerine koymuş da diyebiliriz. İç bölgelerde Akdeniz'in içi, Ege çevreleri ve İç Anadolu çevreleri, batı kesimleri, Marmara Doğu kesimlerinde kırk dereceye yakın sıcaklıklar var. Hatta kırk dereceler. Buralarda da kırk derece Bursa'dan Bilecik ve Sakarya hattına doğru. Kocaeli'nin doğu kesimleri de sıcak diyebiliriz. Marmara İstanbul'da kaç derece? Ayın beşinde. Ee, orta kesimler otuz iki, otuz üç, otuz dört, daha iç kesimler otuz beş, otuz altı derece. Anadolu yakası ayın kaçı? beşi. beş. altısına bakalım. Bir önceki sıcak hava, hava atağa kadar o kadar da kuvvetli değil ama süresi biraz daha uzun tabii. İkisinden başlıyor. iki, üç, dört, beş, altısında kırılmaya başlıyor. Evet, altısında sıcaklıklar batı bölgelerde azalmış. İç Anadolu ve İç Anadolu, Doğu ve Karadeniz'in Orta Doğu kesimleri sıcak. Ankara'dan başlıyor. Çankırı, Kırıkkale, Yozgat çevreleri de sıcak. Kastamonu çevreleri de sıcak. Ee, Sinop, Samsun çevreleri yer yer kırk derece, kırk iki derece aralığında gidip geliyor. Güneydoğu sıcak. Ege'de de altısında sıcaklıklar kırılmaya başlamış. Kaç dereceye düşmüş? İç kesimler yer yer otuz dokuz kırk derece aralığında kalıyor. Tamam, sahil kesimlerde otuz üç otuz dört derece en yüksek sıcaklığa kadar düşmüş. E, altısında. Yedisine bakacağız. Yedisinde nasıl? Yedisi e, Güneydoğu çevreleri, Akdeniz çevreleri, Adana çevreleri sıcaklık devam ediyor. Yani kırk derece yakın sıcaklıklar var ama kuzey bölgelerde sıcaklıklar kırılmış. Ee, yani Doğu Karadeniz zaten yirmi yirmi iki yirmi dört derece aralığına kadar düşmüş. Marmara kuzey doğu kesimleri, Batı Karadeniz daha serin. Oralarda yirmi altı yirmi yedi dereceye kadar düşmüş. Kuzey Marmara çevreleri, hatta Ankara çevrelerine sıcaklıklar yirmi dokuz otuz dereceye kadar düşmüş diyebiliriz. Bu azalış devam ediyor. Ayın yedisinden sonra devam ediyor. Hatta sekizinde de sıcaklıklar azalıyor. Sadece Güney Doğu ve Doğu Akdeniz çevreleri, Antalya, Adana, Aydın çevreleri, İzmir çevrelerinde biraz da otuz beş otuz altı derece beklentisi var zaman zaman. Sıcaklıklar mevsim normalleri civarında, hatta kuzey bölgelerde mevsim normalleri biraz altında seyretmesi bekleniyor. Evet, şimdilik kadar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.